Bu yılın satranç şampiyonu olan 3B Şubesi satranç oyuncularımıza Cumhuriyet Kupası'nı vermek üzere geçen yılın satranç şampiyonu olan 4B Şubesi satranç oyuncularımız İsmail Kaan Kırca, Cihan Mavican, Yağız Aras Çiçek'i sahneye davet ediyoruz.
Okul müdürümüz Özgür Uludere'yi öğrencilerimizin kupasını vermek üzere sahneye davet ediyoruz.
Önce kupayı eski sahiplerine vereyim, kupayı onlar takdim etsin. Cumhuriyet Satranç Turnuvamızı geleneksel olarak her yıl yapıyoruz. Satrancın önemini derslerimizde de vurguluyoruz ve çocuklarımıza da bu sevgiyi aşılamaya çalışıyoruz. Çünkü satranç gerçekten analitik düşünceyi, hamle yapmayı geliştiriyor. Bu da onların geleceği için çok önemli. Hepsi birer önemli birey olacaklar. Belki bizim liderlerimiz olacaklar ileride. Evet, kupa teslimini yapmanız için size bırakıyorum sözü.
Bir yıl boyunca koruduğumuz Cumhuriyet Kupası'nı bu yıl şampiyon olan siz 3B sınıfına devrediyoruz.
Satranç Cumhuriyet Kupamızı Cumhuriyeti korur gibi koruyacağımıza söz veriyoruz.
Törenimizin sonuna geldik. Sözü ben